Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bugün Split Fiction isimli bu yılın en çok beklenen yapımlarından birisi olan oyunun incelemesiyle karşınızdayız. Hemen isterseniz hız kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle Split Fiction'ın ne olduğundan bir bahsedeyim. Split Fiction daha öncesinde A Way Out veya işte It Takes Two gibi oyunlarla tanıdığımız Hazelight'ın yeni oyunu. Geçtiğimiz yıl duyurulmuştu. Yine iki kişilik oynanan bir oyun. Bu sefer teması işte ilişki veya güven değil, bu sefer dostluk üzerine bir teması var. Ve oyun oynamak için yine iki kişi gerekli. Tabii ki sadece bir kişinin satın alması yetiyor. Eğer aynı bilgisayarda veya konsolda oynayacaksanız tek bir kişinin satın alıp direkt kanepede birlikte oyunu oynayabiliyorsunuz. Eğer online bir şekilde oynayacaksanız da yine bir kişinin satın alması yetiyor. It Takes Two'daki aynı sistem kullanılmış. Oyunun kendi içerisindeki konusuna ve temasına gelirsek de buradan da kısaca bahsedelim. Sonra oynanışta incelemeye geçeceğiz. Oyunda Mia ve Zoe isimli iki karakter yer alıyor. Bunlar yazarlar ve bir şirkete gidiyorlar kendi hikayelerini deneyimlemek için. Ve şirket bunların aslında tüm işte beynini okuyup bütün yaratıcı fikirlerini çalma üzerine bir öyle bir kötücül bir planı varmış. Ve karakterlerimizde birisi fantastik kurgu yazarı, diğeri de bilim kurgu yazarı. Kendi hikayelerinde, daha doğrusu kendi yaratmış oldukları evrenlerin içerisinde hapsoluyorlar ve bu evrenlerden çıkmaya çalışıyorlar. Bu yüzden zaten fragmanlardan da görmüşsünüzdür, anlamışsınızdır. Hikaye hem bilim kurgu tarafında geçiyor, yani hem oyunun bir bilim kurgu teması var hem de fantastik kurgu teması var. Bu iki kurguyu birbirine yedirmiş bir oyun. İsterseniz hemen oynanışla başlayalım. Split Fiction aslında yine It Takes Two'da gördüğümüz yapıda bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Temelinde platform öğeleri var. Bir oyuna başladığınızda, bir bölüme başladığınızda önce işte zıplıyorsunuz. Ondan sonra işte dash atıyorsunuz, double jump, duvarda yürüme derken bölümün giriş kısmını geçiyorsunuz ve buradaki kısımlar çok da zorlayıcı bölümler değil. İki kişinin de oynandığı düşündüğü için çok da zorlayıcı yerlere gidilmemiş. Atıyorum bir Celeste kadar, oyunun geneli için konuşuyorum. Celeste kadar zorlayıcı bir platformu yok veya aksiyon kısmında, puzzle kısmında da direkt bu tarafa yapılan oyunlar kadar zorlayıcı bir kısmı yok. Oyunun zorlayıcılığı yine aslında It Takes Two'da olduğu gibi iki karakterin birbirine olan uyumundan geliyor. Yani oynadığınız kişiyle bir iletişim içerisinde kalmanız gerekiyor. Bir şeyleri eş zamanlı yapmanız gerekiyor. Bunun getirmiş olduğu bir zorluk var. Bu da gerçekten herkesin oynayabileceği, bir yandan da o hala meydan okuma hissini veren güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim ama genel olarak dediğim gibi çok zorlayıcı değil. Birkaç bölüm hariç oraya geleceğim. Şimdi aslında burada oynanış kısmını ikiye bölebiliriz. Bir fantastik kurgu bölümü için, bir de bilim kurgu bölümü için. Fantastik kısımla başlayalım. Fantastik kurgu tarafı aslında bilim kurgu tarafı için de geçerli ama çok fazla içerisinde değişken oynanış mekanikleri yer alıyor. Zaten oyunu en güzel yapan durumlardan birisi de bu. Ama genel ağırlık olarak baktığımızda fantastik kısım biraz daha puzzle platform tadında. Bilim kurgu tarafına baktığımızda daha aksiyon platform tadında olduğunu söyleyebiliriz. Fantastik tarafı da mesela bir bölümü özetlemek gerekirse nasıl bir yapısı olduğunu anlayın diye anlatıyorum. Dediğim gibi ilk başta işte double jump'mış, zıpladım, kaçtım, dash attım, duvarda yürüdüm şeklinde başlıyorsunuz. Bir ısındırma bölümü gibi oluyor.
Arkasından aynı It Takes Two'da olduğu gibi o bölümün yeteneğini kazanıyorsunuz ki bu yetenekler zaten oyunun en temelini oluşturuyor ve en güzel yapan kısımlardan birisi. Neden diyorum bunu? Çünkü çok farklı mekanik var. It Takes Two'dan farkını yaratan da aslında bu mekanikler. Çünkü It Takes Two'da aşağı yukarı her zaman bir platform oyunu oynadığınızın farkındaydınız ve öyle çok farklı mekanikler, farklı güçler görmüyordunuz. Bunda gerçekten de bunu nasıl düşündünüz, bu nasıl aklınıza geldi diye düşünebiliyorsunuz. Gerçekten güzel mekanikler kullanılmış. O bölümün yeteneğini kazandıktan sonra burada aslında Astrobot'la da benzetebiliriz. Yani aslında ya da birçok Nintendo oyunuyla da benzetebiliriz. Özelliğimizi kazandıktan sonra bir alışma bölümü için birkaç ufak işte puzzle'dır, platformdur ya da aksiyon kısmıdır. Hafif daha kolay kısmı geliyor. Ardından da oyunun zorlayıcı kısmı başlıyor ve en sonunda da boss'a gidiyorsunuz. Boss'la savaşıyorsunuz. Peki ne gibi mekanikler var? Bunlardan biraz bahsedelim. Çok spoiler olmaması adına gerçekten çok keyif aldığım bir yapım oldu benim. Zaten başlıkta da gördüğünüz benim kesinlikle bu yıl için şu ana kadar oynadığım en iyi oyun. Hatta abartıyorum. Genel olarak oynadığım en iyi birkaç oyundan birisi olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi mekanik kısmına tekrar, yetenekler kısmına tekrardan gelelim. Dediğim gibi çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Biraz da kendiniz deneyimleyin isterim. Çünkü her bölümde acaba şimdi nasıl bir yetenek alacağım, bunu nasıl kullanacağım diye düşünerek gerçekten de çok mutlu oluyorsunuz ve her bir yeteneği kazandığınızda onun kullanma yollarını gördüğünüzde mutlu oluyorsunuz. En azından şöyle bir hafif bir tebessüm geliyor suratınıza. Helal olsun, iyi düşünmüşler diyorsunuz. Mesela bir yerde shapeshifter, yani şekil değiştiren olabiliyorsunuz ve birkaç farklı canlıya dönüşüyorsunuz. Daha hani bölümün başlarında olduğu için bunu şu anda sadece fantastik kısım için konuşuyorum. Atıyorum işte bir ağaç adam, peri, maymun gibi şeylere dönüşebiliyorsunuz ve buna göre yine iki karakterin de birbiriyle uyumunu sağlayacak şekilde güzel puzzle'lar, güzel platformlar kurulmuş. Bazen sanki Dune evrenindeymişsiniz gibi bir solucanlımsı bir şeyin üzerine binip kumun içerisinde gidiyorsunuz. Bundan sonraki kısımları öyle çok da anlatmak istemiyorum açıkçası ama dediğim gibi yani şu konuda çok rahat olabilirsiniz. Bunu bilim kurgu tarafı için de söylüyorum, fantastik tarafı için de söylüyorum. Her yeni bölüme başladığınızda gerçekten bu sefer acaba ne öğreneceğim ve bunu nasıl kullanacağım diye merak ediyorsunuz ve gerçekten de çok hoşunuza gidiyor. Oyunun tamamı boyunca yok bu mekanik olmamış, bu özelliği sevmedim dediğim, hani ufacık bile sevmediğim hiçbir mekanik olmadı. Gerçekten de hani çok bazen insan aklı tamam biz bunu daha önce birçok oyunda gördük bu özelliği dediğiniz özellikleri bile çok farklı şekilde kullanmışlar. O yüzden kesinlikle hani fantastik kurgu tarafı için muazzam olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada oyun aslında bölüm bölüm ilerliyor. Yani chapter chapter ilerliyor. Atıyorum bir fantastik kurguyla başladınız. O bölümü tamamen bitirdiğinizde bu sefer bir de bilim kurgu tarafına geçiyorsunuz. Oraya bitirince tekrardan fantastik kurgu şeklinde ilerliyor. Tabii ki hikayenin getirdiği bazı farklı yerler de var. Oralar hani biraz da spoiler'a girdiği için kesinlikle anlatmıyorum o kısmı. Ama dediğim gibi genel olarak aslında bir fantastik bir bilim kurgu şeklinde ilerliyorsunuz. Sadece fantastik bölümlerin içerisinde ve bilim kurgu bölümünün içerisinde yan görevler yer alıyor. Bu yan görevler aslında bir Atıyorum açık dünya oyunun yan görevi gibi düşünmeyin. Bir yerden görev aldığımda gittim gibi değil. Aynı It Takes Two'da olduğu gibi atıyorum It Takes Two'da bir mini oyun görüyordunuz. Oynadığınız partnerinizle birlikte orada yarışarak o mini oyunu bitirmeye çalışıyordunuz. Bu sefer mini oyun gibi konulmamış. Direkt birbirinizle yarıştığınız bir bölüm konulmamış. Bambaşka bir yan görev konulmuş. Sanki gerçekten de bir oyunun yan göreviymiş gibi koyulmuş. Bu fantastik kurgu tarafını eğer oynuyorsanız orada çıkan yan görevler bilim kurgu tarafı için. Bilim kurgu tarafını oynuyorsanız da orada çıkan yan görevler fantastik kurgu kısmı için. Yan görevlere birazdan geleceğim. Bir de bilim kurgu kısmını anlatalım. Bilim kurgu kısmı dediğim gibi genel olarak aslında yine birçok mekaniği, birçok farklı oynanış türünü barındırıyor ama temelinde aksiyon platform diyebiliriz. Evet, fantastik kurgu tarafında da aksiyona girdiğiniz yerler oluyor. Çok da güzel kısımlar var. Ama bu bilim kurgu tarafına çok daha yoğun. Bilim kurgu tarafında da puzzle çözdüğünüz kısımlar var ama bunlar bence biraz fantastik kurguda daha yoğun. Bu arada hani puzzle derken aklınıza öyle portal gibi puzzle'lar gelmesin. Daha çok nereye nasıl gideceğinizi çözdüğünüz bunlar puzzle'lar. Yani portaldan buradan bunu buraya açsam, bunu şöyle yapsam falan gibi bir puzzle değil kesinlikle. Yani o yüzden daha basit olduğunu söyleyebilirim. Bilim kurgu tarafı da aslında temel olarak aynı mantıkla ilerliyor. Önce birkaç işte dash attık, zıpladık, double jump'ıydı falan başlıyoruz. Ardından yeteneğimizi kazanıyoruz. Birkaç ufak bölüm oluyor ve hemen arkasına da o boss'a doğru ilerlediğim zorlayıcı kısım geliyor. En sonunda da boss yer alıyor. Ama bilim kurgu tarafı bana hangisini daha çok sevdiniz diye sorsanız açık ara bilim kurgu tarafını daha çok sevdim. Çünkü bilim kurgu tarafında hem işte farklı yeteneklerle atıyorum karakterlerden birisi kamçı kullanıp sağdaki soldaki nesneleri çekip fırlatabiliyor. Bunun dışında yetenek olarak işte daha saldırı amaçlı çeşitli nesneler edinebiliyoruz. Ve hepsinden de öte benim en sevdiğim kısımlar motor sürme bölümü var. İşte bir karakter motor sürerken diğeri sağdaki soldaki düşmanları yenmeye çalışıyor. Onları öldürmeye çalışıyor. Sonra ikisi birlikte bir motorla kaçma sürecine giriyor. Uçan arabaların üzerinden atlıyorsunuz. Mega Man tarzı böyle aksiyon tarzında bir oyunun içerisine giriyorsunuz. Bazen 90'larda oynadığımız oyunların içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Gerçekten de farklı olduğunu söyleyebilirim bilim kurgu tarafı için. Fantastik kurgu kısmı da farklı ama ben bilim kurgu tarafını daha çok sevdim. Aksiyonun daha yoğun olmasından kaynaklı. Şimdi yan görev kısmına gelelim. Sonrasında oynanış için genel bir toparlama yapacağım. Çünkü aslında tüm yan görevler fantastik kurgu tarafı, bilim kurgu tarafı için hepsi için söyleyebileceğim bir şey var. Ona en sonunda geleceğim. Yan görevlere geldiğimizde dediğim gibi bilim kurgu tarafında fantastik yan görevler var. Fantastik kurgu tarafında da bilim kurgu görevleri yer alıyor. Yan görevleri yer alıyor. Ve burada geliştirici stüdyo gerçekten sınırları zorlamış. Nasıl zorlamış? Zorluk anlamında değil. Evet, daha zor bölümler var. Yaratıcılık anlamında kesinlikle sınırları zorlamış. Mesela fragmanlarda gösterildiği için rahatça söylüyorum. Bilim kurgu bölümünü oynarken birden bir yan göreve giriyorsunuz ve işte Shapeshifter dediğim bölümün dışında tamamen birden kendinizi domuz olarak buluyorsunuz ve bir domuz olarak oynuyorsunuz. O bölümün ilerleyen safhalarında kendinizi birden sosis olarak buluyorsunuz ve kendinizi kızartmaya çalışıyorsunuz. Fantastik kurgu tarafında değil, oynarken yan görev olarak bilim kurguya geçtiğinizde dediğim gibi 90'ların Popüler oyunları arasında içinde buluyorsunuz birden kendinizi. Ya da garip bir bomba yarışının içinde olduğunuzu birden görüyorsunuz. Ve burada aslında sadece oyun bu yan görevlerle, farklı oynanış mekanikleriyle bölünmüyor. Oyun bir yandan da farklı kamera tarzlarıyla da aslında bambaşka yönlere doğru gidiyor. Yani özellikle bilim kurgu tarafında da bu çok oluyor ama fantastik kurgu tarafında da var. Bilim kurgu tarafında birden bayağı böyle 3 boyutlu, yani tepe kamera açısıyla giderken birden oyun side scrolling iki boyutlu bir oyuna dönüyor. Tamamen hani eski platform oyunlarına dönüyor. Birden böyle gerçekten çok da spoiler vermek istemiyorum. 2000'lerin başına çok sevdiğimiz oyunların bazılarına dönüyor ve hani o çocukken oynadığımız bazıları belki daha orta yaşlarda oynadığı o muhteşem oyunları birden oynuyoruz. Tabii güncel versiyonunu. Ve gerçekten işte fantastik kurgu tarafında da mesela şöyle bir durum var. Yine yan görevle gelmiş. Birden tamamen kara kalem şekilde çizilmiş bir evrenin içinde buluyoruz kendimizi ve orada bir maceraya atılıyoruz. Gerçekten de oyun hem oynanış mekanikleri olsun, farklı kamera tarzları olsun, farklı temalar olsun derken bir oyunun içerisinde ya da bir chapter'ın içerisinde birkaç farklı oyun oynuyorsunuz. Genel tüm Split Fiction için konuşuyorum. Tüm oyun içerisinde de nereden baksanız böyle 7-8 farklı oyun oynarken buluyorsunuz kendinizi. Ve işte bunların içinde dediğim gibi güzel bir platform var. Bazen işte araba sürüyorsunuz, motor sürüyorsunuz, motorla düşmandan kaçıyorsunuz, motorla boss'u yenmeye çalışıyorsunuz derken inanılmaz bir hani oynanış çeşitliliği var oyunda. Ve tüm bu işte yetenekleri kazanıp da boss'a doğru ilerlerken de boss'a geldiğinizde en başından sonuna kadar öğrendiğiniz tüm özellikleri boss'a karşı kullanıyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Savaşıyorsunuz deyince de sürekli aklınıza hani patırtı kütürtü gelmesin. Bazı bölümlerde, bazı bosslarda da yine fragmanlarda gösterildiği için söylüyorum, dans etmeniz gerekiyor sadece. Bu yüzden aslında genel olarak öyle tek bir oynanış mekaniği olmayan, tek bir şekilde anlatılamayacak bir oyun. Her tarafı farklı mekaniklerle dolu, çok özgün fikirlerin olduğu, bazen evet ben bunu daha önce gördüm ama bu şekilde kullanıldığını görmedim dediğiniz bölümler var. Bazen de ben böyle bir şey hiç görmedim dediğiniz bölümler yer alıyor. Yani özgünlüğünü kullanmadıkları nokta bile o kadar iyi yapmışlar ki ya ben böyle bir şey oynamadım diyorsunuz. Oynanış kısmı için hani genel artılar olarak söyleyebileceğim şey bu şekilde. Çok da spoiler vermek istemiyorum çünkü oyunun hikayesi öyle zaten çok da önemli bir hikaye değil. Asıl olay oynanış ve burada çok fazla işte yeteneği, oynanış mekaniklerini, bölümleri anlatırsam sizin keyfinizi kaçırabilir. Çünkü ben her gördüğümde dedim ki inanılmaz bir şey olmuş. Yani bunu kesinlikle daha önceden öğrenmek istemezdim dedim. Bu yüzden çok fazla detayına girmiyorum ama oynanış anlamında gerçekten de oyunun sevgiyle yapıldığını, yani bir oyun aşkıyla yapıldığını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Gerçekten de hani oyunun her bölümünde helal olsun demekten duramadım. Ha, eksi olarak bir şey söyleyebilir miyim oynanış kısmında? Tek eksi olarak söyleyebileceğim şey şu. Platformda yeri geldiğinde çok zorluyor. İki kişinin birlikte oynamasını gerektiren bölümler var. Onlar özellikle sizi zorluyor. Aksiyon kısmı çok güzel yapılmış. Puzzle kısmı yine güzel ama sanki özellikle yan görevlere Böyle Portal tadında ya da Talos Principle tadında zorlayıcı, gerçekten de sizi zorlayan puzzle'lar koyulsa bence iyi olabilirmiş. Zaten bunlar hani optional ya isteğe bağlı seçenekler olduğu için belki bazı yan görevlerde çok zorlayıcı puzzle'lar kullanılabilirmiş. Öyle çok daha iyi olurmuş. Yani bu şekilde kötü değil ama öyle çok daha iyi olurmuş. Bir de aslında oynanış kısmını böyle tamamen paketleyip göndermeden önce son bir iki detay eklemek istiyorum. Bunu normalde videonun sonuna saklamıştım ama şimdi söyleyeyim. Oyun çıkmadan önce birkaç gün öncesinde oyun yönetmeni Josef Fares abimiz bir açıklama yaptı. Dedi ki bu oyun işte oyun dünyasına bir aşk mektubu ve oyunun sonunu daha önce hiç görmediğiniz bir şekilde tasarladık dedi. Yani ya oyun sonunda çok farklı bir şey göreceğimizi söyledi. Daha önce hiç görmediğimiz bir şey. Ben de bu açıklamayı görünce evet oyun aşkla yapılmış olabilir ki zaten oynayınca direkt anlıyorsunuz. Ya sadece ilk iki bölümden bile oyunun çok farklı bir şekilde yapıldığını anlayabiliyorsunuz. Ama oyunun son bölümü için dedim ki ya kesin abartıyor. Çok fazla böyle açıklama gördük çünkü. Kesin abartıyordur dedim. Ama oyunun son bölümüne gelince dedim ki bunu nasıl düşündünüz? Bu nasıl aklınıza geldi ve bunu nasıl yaptınız? Gerçekten daha önce hiç deneyimlemediğim bir şey. Bunun farklı versiyonları denendi birkaç oyunda. Şimdi hangi oyun olduğunu söylersem direkt anlarsınız ne olduğunu. Birkaç oyunda denendi ama bu kadar farklısı ve bu kadar güzel çalışanı daha önce hiç olmamıştı. Ve hani evet aslında temel mantık, oyunun sonundaki temel mantık denendi. Ama bu kadar özgün bir içeriği gerçekten görmemiştim. Yani oyunun geneli hep böyle yukarılarda gezerken finalinin de bu kadar iyi olması, hatta daha da yukarıda olması gerçekten takdire şayan bir durum. Yani abartmamış, gerçekten daha önce hiç deneyimlemediğiniz, görmediğiniz bir sonu var oyunun. Aşk mektubu kısmı için de şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi oyunun içerisinde bazen 90'lardan, bazen 2000'lerin başından, bazen birkaç yıl önceden farklı oyunlar görüyor. Farklı oyun mekanikleri görüyorsunuz. Oynanış mekaniğindeki bu gittiğimiz, gördüğümüz eski oyunlar dışında aslında gönderme olarak da oyunlar var. Şimdi mesela işte Assassin's Creed, Elden Ring, bazen işte Harry Potter evrenine böyle bir gönderme, Dark Souls gibi, bazen de kendi oyunları It Takes Two'ya böyle ufak göndermeler, easter egg'ler var. Bunlar böyle bölümlerin çok farklı yerlerinde. O yüzden hani direkt karşınıza çıkacak şeyler değil. Bunlara biraz böyle sağa sola bakmanızda fayda var. Ve hem bu oynanış mekaniklerindeki farklı oyunları görmemiz ve sanki eski oyunlara saygı kuşağı gibi onları görmemiz, bir yandan da güncel popüler oyunlara yapılan göndermelerle birlikte gerçekten de hani bu oyunu yapanların sadece oyun yapmadığını, oyunları da severek oynadığını, bu oyunu bir hobi olarak gördüklerini çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi karakterler ve hikaye gelelim. Zaten hikaye genel olarak söyledim. Daha fazlasını da söylemeyeyim. Spoiler olur çünkü. Hani iki karakter var. Kendi hikayelerinde hapsoluyorlar ve oradan kurtulmaya çalışıyorlar. Neden kurtulmaya çalışıyorlar? Çünkü şirketin başındaki kişi bunların aslında tüm özgün fikirlerini, tüm bu kafalarındaki o yazdıkları hikayeleri çalmaya çalışıyor. Oradan kurtulmaya çalışıyorlar. Buradan anlayacağınız üzere oyunun ana kötüsü şirketin o başındaki abimiz. İçi inanılmaz boş bir karakter. Amacını hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Yani oyunun özellikle sonlarına doğru tamam abi sus, okey anladık gibi kısımlar yer alıyor maalesef. Yani oyunun kötüsünü ve arka plan hikayesini öyle çok detayına girmiyor. Detayına girmediği için de hep havada kalıyor bir şeyler. Ama iki karakterin kendi arasındaki ilişkisi Ve kendi geçmişleriyle olan ilişkisini oyun çok güzel anlatıyor. Onların içerisinde bulunduğu duygu, işte sevinçleri, hüzünleri, tüm o duygularını oyun size çok güzel bir şekilde veriyor. Ve hiç sağa sola kaçmadan iki arkadaşın hikayesini gerçekten tüm duygularla birlikte müthiş bir şekilde sunuyor. Yani oyunun iki ana karakteri çok güzel yazılmış, altı çok güzel doldurulmuş. Ama evrenin geniş, yani bu hikayeleri yazdıkları evren, fantastik ve bilim kurgu evrenlerinden bahsetmiyorum. Hikayeleri yazdıkları evrenin altı biraz boş ve işte şirketin ne yapmaya çalıştığı, ana oradaki abimizin ne yaptığı falan, bu sebepler biraz altı boş kalmış. Allah'tan oyun oraların üstünde çok durmuyor. Daha çok karakterlerin, o iki ana karakterin üstünde duruyor. Bu yüzden öyle çok da eleştirilecek bir şeyim yok. Ama hani zaten oyunun amacı da oynanış kısmı olduğu için güzel bir şekilde yani iki karakterin hikayesini anlatarak, duygularını vererek güzel bir iş başarmış diyebilirim. Yani aslında oyunun en net eksisi bu ana kötü ve işte o şirketin ne yaptı falan, bunun altı böyle çok da doldurulmamış. En net eksi bu diyebilirim ama dediğim gibi o çok da gözünüze batmıyor. O sırada siz işte domuzlarla falan uçmakla meşgul oluyorsunuz ve çok da gerçekten iyi oluyor. Bahsetmek istediğim son detay da grafik ve performans kısmı. Şimdi PlayStation 5 üzerinden oynadım ve oyun bana yaklaşık çıkmadan 2 hafta öncesinde geldi. Genelde bir oyun 2 hafta öncesinde geldiğinde veya çıktığında büyük küçük hiç fark etmiyor. Hani bu Elden Ring kalibresinde büyük bir oyun da olabilir. Daha böyle düşük bütçeli bir oyun da olabilir. Hiç fark etmiyor. Bir oyun erken geldiğinde zaten genelde %99 oyun bozuk çalışır. Ve biz de bunu işte önceden inceleyen olarak bununla biraz savaşırız. Özellikle bilgisayarda oynuyorsanız. Konsolda biraz daha rahat oluyor bunlar. Oyun çıktığında da zaten yıllardır hani eğer sektörü takip ediyorsanız görüyorsunuz. Büyük küçük güvenilir güvenilmez tüm şirketlerin oyunu ilk çıktığında rezalet bir optimizasyon, oynanamaz hatalar, şunlar bunlarla dolu oluyor. Ve aslında iki evreni birbirine böyle kırdırarak anlatan, iki farklı görüntüyü veren ya da iki farklı görüntü denemez de farklı açılardan veren bir oyun için çıktığında bu kadar düzgün bir performansla çalışmasını, bu kadar bitmiş bir oyun olmasını gerçekten beklemiyordum. Oynanış kısmında dediğim gibi It Takes Two'nun üzerine çok koymuşlar. Bu kadar tepeye çıkacaklarını tahmin etmiyordum ama grafik ve performans kısmı da gerçekten asıl şaşırdığım, yani daha çok şaşırdığım yer oldu. Grafik olarak baktığımızda evet öyle ultra realistik bir grafik durumu söz konusu değil. Ama animasyonlar olsun, genel tasarımlar olsun gerçekten de muazzam. O yüzden hani bu konuda kesinlikle tam puanı verebiliriz. Animasyonlar, işte tasarımlar tam puanı verebiliriz. Performans kısmına geldiğimizde burada en azından bir ufak bir iki hata, ne bileyim bir yerde bir glitch ya da ne bileyim anlık performans düşmesi, takılma etme gibi FPS droplar, bu tarz şeyleri beklerdim. Oyunun başından sonuna kadar PlayStation 5'te bakın abartmıyorum, ufacık bir sorun bile yaşamadım. Gerçekten de yani bu oyun böyle yapılır. Yani oyun çıktığında tam olarak oynanışıyla, işte oyunun o bitişiyle, performansıyla, grafiğiyle tam olarak böyle olması gerekiyor. Yıllar sonra bu kadar bitmiş bir oyunu oynamak gerçekten de beni çok mutlu etti.
Hem Josef Fares abinin hem de tüm Hazelight'ın gerçekten de takdir etmek gerekiyor. Müthiş bir iş başarmışlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Genel olarak toparlamak gerekirse zaten başlıkta da gördüğünüz ama Split Fiction kesinlikle bu yılın bana göre şu an için çıkmış en iyi oyunu. Genel olarak bakıldığında da en iyi oyunlardan birisi olduğunu söyleyebiliriz daha objektif bir bakış açısıyla. Ve yılın sonunda gerçekten o yılın oyunu adaylarında eğer GTA 6 olursa GTA 6'nın en büyük rakiplerinden birisi olacak. GTA 6 seneye ertelenirse ödül alma ihtimali çok yüksek. Bence GTA 6 ertelenecek ve bu yıl en iyi oyun ödülünü eğer başka bir sürpriz daha çıkmazsa Split Fiction alır gibi duruyor. Çünkü gerçekten de hani oyun budur dedirtiyor. Oynanış kısmıyla karakterlerin üzerinde durduğu işte o özenle grafik ve performans kısmıyla özellikle gerçekten de takdir etmekten başka bir şey gelmiyor. Müthiş bir oyun başarmışlar. Ve özellikle şaşırdığım noktada şu, evet yine güzel bir oyun olacağını biliyordum, tahmin ediyordum ama It Takes Two'nun biraz farklısı olur diyordum. Bu kadar üzerine çıkacaklarını gerçekten de hiç tahmin edememiştim. Ya mekanikler anlamında gerçekten inanılmaz işler başarmışlar. Teşekkür ediyorum yıllar sonra bu kadar güzel bir oyun oynadığım için. Gerçekten Baldur's Gate 3'ten bu yana, ki ondan önce de yine uzun bir süre vardı. Ya oyun bitmesin dediğim oyunlardan biri oldu. Yaklaşık 17-18 saat civarında bitirebiliyorsunuz tüm yan görevleri de yaparsanız. 17-18 saat civarında bitiyor. Birçok güzel oyun aslında böyle hani saatlerce oynuyorsunuz ediyorsunuz ama işte örnek vermek gerekirse Elden Ring mesela ya da Kingdom Come Deliverance 2. Bunlar da çok güzel oyunlar ama artık oyunun finaline yaklaştığınızda ya da bittiğinde tamam bana yetti, gerçekten müthiş bir oyundu, bitti. Şimdi yeni oyunlara bakalım diyorsunuz ama hem Baldur's Gate 3'te hem de bu oyunda çok iyi oynanış sürelerine sahip olmalarına rağmen oyun bittiğinde dedim bitmesin, bir daha oynayayım dedim. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. It Takes Two'da iki karakterden birini seçtiğinizde aklınız bazen diğerinde kalabiliyordu. Biraz orada mekanikler ayrışıyordu. Bu oyunda ne olursa olsun hani her mekaniği size denettirmeye çalışıyor ve bunu aslında her mekaniği size denettirmeye çalışıyor. Yani aslında hangi karakteri seçerseniz seçin aklınız diğerinde kalmıyor. Yine de oyunu bitirdiğinizde bunu tekrar oynanabilirliği öldürmeden yapmışlar. Yani bir karakterle bitirdiniz, sonrasında hadi bir daha başlayalım bu sefer karakterleri değiştirelim derseniz hem farklı bir oyun oynarsınız hem de aklınız diğer karakterde kalmaz. Gerçekten de her şeyle müthiş bir oyun olmuş. Genelde puan vermeyi sevmem. Puan vermem istenseydi 95 verirdim bu oyuna. Bunu da belirteyim. Peki sizler bu oyunu bekliyor muydunuz? İncelemeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu inceleme sizlere yardımcı oldu mu? Lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.